Selamun aleyküm arkadaşlar. Tigreal aldım. Dolaşım rolünü oynuyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kendim o kadar güzel motiveyim ki efsane bir maç geçeceğini düşünüyorum.
Ez ve geç.
Arkadaşlar nasılsınız?
Minyonlar doldu.
İyi izlediğinizi duyuyorum. Ben de iyiyim, Allah şükür olsun. Keyifler gıcır. Bakın gördüğünüz gibi Harit var, Martis var, Mins var, Hel var. Rakip takımda da Jul, Kagura, Atlas geliyor darlamaya. Gel kanka gel. O bende mi kaldı o? Ha yok. Layla Atlas Saulus. Okey kanka. Bak lan işine. İbna.
Yardımına gerçek bir kahraman
İyi düşürdü onu, güzel. Bırakıp gidemem. Ama bak hiç kimse de kalmıyor. Erkuruk güzel oynuyor ha. Art oynadığı için sevdim. Kagura'yı oradan defleyeyim derken Julian'ı kesti diye düşünüyorum da kesmedi Julian'ı. O çok kötü oldu. Kanka bir geri yapacağım da az beklersen tabii şöyle senin için
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
kendine işine bak şimdi Kagura kardeşim.
Düşman katledildi.
Words. Nice hocam. Athena kalkanı alalım. Athena kalkanı yetmezse zaten Athena kalkanı satıp parlak zırh çekerim. Problem yok. O Athena'yı bir tamamlayayım.
Biraz bekle.
Okey.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Üstü düşürmeye gidiyor. Ama bizim gold'u tamamlamamız lazım. Alta gank attı Atlas. Falan filan interminal. Jilin gel buraya. Base falan atıyor. Ben de şöyle aradan girdim. Böyle şov yapalım. Sonra zıplatalım bunları. Oh be kanka. Canlara bak lan. Harbi fena deli dolu.
İkide iki. Geri çekil. Anlaşıldı.
Kral bir geri be. Ulti atacağım çünkü. O yüzden yer arıyorum da. Oyun adına kill niyetine ölecek. Az geri.
Kaplumbağaya saldır.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Canımız doldurup gelelim. Kaplumbağa fight'ı başlayacak çünkü birazdan. Eh, tamam.
Kaplumbağaya saldır.
Okey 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 anlaşıldı. Bekle. Atlas'ta dört olmuştur çünkü. Aa daha olmamış dört.
Savaş büyüsü beklemedi.
Güzel. Geliyorum oraya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka bunun mavisini oynayalım.
Kaplumbağayı katletti.
Al bir seriden.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilir.
Kanka çok erken daldım la. Adam ürkütmeyin oğlum. Usulca. Usulca yanaşın. Ben de toplayayım. Başka bir şey istemiyorum sizden. Saldıracağım, bekle. Geliyorum. Arkadan yılanlamak istiyorum.
Seri katil. Saldır.
Saldır dedi kanka bana. Selamünaleyküm. Okey. Al onu abi. İyi. Nice hocam. Rakip takım başladı ağlamaya.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
O da güzel kanka. O da iyiymiş.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet kardeş. Şöyle beş kişi falan toplamak istiyorum. Böyle var ya üf. Bundan sonra çatır çutur. Tigreal geldi bizi yağlı yağlı yaptı desinler yani. Böyle yağlı yağlı.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Ulti hazır değil.
Ulti hazır değil dedim. Ona göre. Kankam ya. Bunlar gelmeyecek galiba bana ya. Vallahi gelmiyor. Ben o yüzden saldım.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Kanka atarsın anca şey atarsın.
Biz masumların kalkanıyız.
O dojlamaya bekliyor kanka. Dojlattırmayacağım kendime. Kaybol sen de.
İkide iki.
Güzel oldu.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Güzel güzel. Maçın bu kadar seri hızlı bir şekilde biteceğini düşünmedim ama ya. Abi altıncı dakika.
Kaplumbağayı katletti.
Yani bir aksiyon atraksiyon yapamıyorum böyle beş kişi falan da belki ilerleyen zamanlarda olacak inşallah. Kankam benim için oraya görüş verdin galiba.
Ulti hazır değil.
Yetişirsem oynayacağım da senin için.
Yolunda ölüm olsa kimse demir irademizi
Güzel çaldırtmadık onu. O yana bu yana savruldum hayatın kollarında.
buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı.
Belki dedim kaçar işe garantili alalım abi.
Anlaşıldı.
Of gözüm kör oldu.
Savaş yalnızca acı getirir.
Oy, işte bu iyi oldu. Sapla. <laughs>
Tamam.
Evet.
Ulti hazır değil.
Abi şunu alalım da ultimiz biraz seri dönsün ya. Bu Tigreal'in bu oyunu sevmiyorum. kırk saniye mi elli saniye anası multi dönmesini bekliyoruz ya. Döndür baba döndür. Döndür baba döndür. Selamünaleyküm. Oğlum Allah senin cezanı versin. Şeye kaldım. Kule arkasına. Duvara.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Neyse. Fani zamanı çekelim abi. Ondan sonrasına ayazı çekeceğiz. Tabii bu maç bu kadar seri bitmezse. on saniye sonra deşmeye geliyorum kanka. Fiskemi kullanmamışım. Anasını alacağız oranı. Merak etmeyin.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Böyle bir yapalım. Attın şemsiye. Eyvallah. Zaten önce şemsiye atabiliyorsun. Başka bir şey atamıyorsun kapıra. Haydi. Bir base base hareket yap.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Selamun aleyküm diyeceğim de diyemiyorum. Çünkü arkası dolu değil.
İrademizi bükemez.
Kanka arkası dolu olsa böyle toplasam var öf. Felaket bir şey olacak yani. Öyle böyle değil yani. Harika bir şey olacak hem de.
Seri katil.
Ay senin doğa rüzgarına saplayayım.
İkide iki.
Doğa rüzgarı basıyor bir de.
Takımın bir kule yıktı.
İçinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Hadi kanka, hadi kanka, surla surla geç.
Beklentiler bir bükebilir.
Uğraşamam seninle.
Durdurulamıyor.
Şey altı yüz elli.
Kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedel.
Sonunda ya. Ya Rabbim sen büyüksün. Aldım. Alırım. Alırım. Alırım da alırım. Nereye gitti la o? Oy buralar kanka.
Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka buraya toplamamız lazım ha. Benden demesi.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Toplan. Anlaşıldı. Toplan.
Aynen Lord oğlum, Lord Lord.
Toplan. Saldır.
Savaş yalnızca Acı getirir.
Lord'a saldır.
Saldır babacım Lord'a.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Geçelim bunların içinden. Güzel.
Takımın Lord'u katletti.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Ulti hazır değil.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Yürü şimdi Julian'a.
Ulti hazır değil.
Geliyorum ben de, merak etme.
Toplan.
Hatta şöyle arkadan dolanacağım.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Ee kanka. Lan şuna gel şuna.
Kanın dökülmediği yerde
Ne yapacağız? Yatacak, yatacak değiliz ya yatılı olarak. Bitireceğiz tabi. Atlas'ın tutmasını bekliyorum kanka. Atlas falan tutarsa böyle.
Tamam.
ışık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yürüyeceğim.
Sapla! Ölmek istemiyorum lan ben, öldürme ya. Öldürmek ölmek istemiyorum ya. Word kanka. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.